Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi, marifeti hepimizin üzerine olsun inşallah. Bugün ben ne yapacağım? Bugün Ramazan pidesi yapacağım. Pide hamurumu için ön mayalama işlemi yapacağım arkadaşlar. Burada yarım su bardağı ılık suyum var. Bir paket şöyle mayam var ve şekerim var. Mayamı hemen suyumun içine boşaltıyorum. Ondan sonra şöyle biraz da şeker ekliyorum üzerine. Su ılık olacak. Bunu güzelce karıştırıyorum. Biraz da un ekliyorum arkadaşlar. Şöyle biraz da un ekledim. Bunu şimdi karıştırıp böyle 5 dakika, 4-5 dakika bekletip ön mayalaması için 4-5 dakika bekleteceğim. Evet, bunu böyle kenara alıyorum. Bir ön mayalama gelsin. Biraz kabarsın. Ondan sonra hamuru yoğuracağım. Şöyle pidemiz için unumu yoğurma kabıma eliyorum. Bunu eleyeceğim arkadaşlar. Ben unu ölçmüyorum. Çünkü hani isteyen istediği miktarda, istediği ölçüde yapabilir. Yani ya az yapabilirsiniz ya çok yapmak isteyebilirsiniz. Onun için un ölçüsünü kendiniz ayarlayın. Evet, şimdi unumu eledim. Şöyle tuzumu da ekliyorum. Şöyle hamuru mayamız arkadaşlar şu şekilde geldi. Bakın şöyle göstereyim. Buradan şöyle buraya kadar mayamız kabardı. Ön mayalama işlemi yapmıştım. Buraya kadar kabardı. Şimdi bunu da ekleyip hamurumu yoğuracağım. Evet, mayamı ekledim. Şimdi sıcak suyla yoğuracağım arkadaşlar. Çabuk kabarması için. Şöyle mayamı, tuzumu koydum. Ben bu gerçek orijinal Ramazan pidesi yapacağım arkadaşlar. Zaten kanalımda mevcut olan videolarım, yufka videoları olsun, hamur işleri videoları olsun arkadaşlar. Hele ki yufka videolarımda kendim çalışmış olduğum, öğrendiğim, ustası olduğum yufkaları videolarını çekip sizlerle paylaştım. Elimden geldiği kadar, hani öğrenmenin yaşı yok demişler. Onun için herkes herkesten bir şeyler öğreniyor. Ben zaten öğrenmeye çok açığım. Yani her şeyi, en iyi bildiğim şeyi bile bir başkasından öğrenmeye çalışırım yine de, hani daha iyi yapabilmek için, bir püf noktası öğrenebilmek için. Bunun için Ben de elimden geldiği kadarıyla bildiklerimi, öğrendiklerimi sizlerle paylaşıyorum. Sizlerden de gelen desteklerinizle, yorumlarınızla, güzel güzel yorumları yaptığınız için, abone olup bana desteklediğiniz için sizden çok çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. İnşallah bundan sonradan da desteklerinizi, o güzel güzel yorumlarınızı, beğenilerinizi yaparsınız. Kanalımın büyümesi için kocaman bir aile oluruz inşallah. Evet, bunu biraz daha ince yoğuracağım arkadaşlar. Pide hamuru çok kalın olmaması gerekiyor. Biraz cıvık gibi olması gerektiği için şimdi suyu azar azar ekleyeceğim ki çok fazla cıvık olmasın, yani yumuşak olmasın. Biraz ele gelsin. Kanalımda arkadaşlar bol sebzeli, böyle sebzeli erişte videolarım var. Sebzeli ekmek videom var. Gerçekten onların tadı çok güzel. Ben onları evde yapıyorum. Kendimize yapıyorum. Hele ki sebzeli erişteyi bol bol yapıp hem kendime hem de kızıma verdim. Çok lezzetli oluyor. Ben evde zaten yapıp kullanıyorum. Hani bizim beğenmediğimiz bir şeyi, yemediğimiz, beğenmediğimiz bir şeyi hani yapıp da kanalımda paylaşmıyorum. Çünkü oradan bakıp da hani bana güvenip de yapmak isteyenleri güvenini boşa çıkarmak istemiyorum. Sonuçta herkes emek ediyor, masraf ediyor, malzeme harcıyor. Onun için hak geçmesin diye olur olmaz videoları paylaşmıyorum zaten. Şimdi bunu kapağını örtüp mayalanmaya bırakacağım. Mayalandıktan sonraki işlemde görüşürüz inşallah. Ekmek hamurumuz, hamur çok güzel kabardı. Evet, çok güzel kabarmış. Hamur çok güzel kabardı arkadaşlar. Şöyle unumu tezgahıma serpiyorum ve hamurumu da tezgaha alıyorum. Evet, çok fazla örselemeden şöyle hafif hamurumu toparlıyorum. Çünkü mayası kaçmasın arkadaşlar. Evet, şu anda hamurumu toparladım. Evet, hamurumu ikiye böleceğim. Şöyle hafiften beze yapacağım. Şöyle kenara alıyorum.
Şöyle şu şekilde arkadaşlar bir 10-15-20 dakika bu şekilde bekleteceğim. Bu biraz daha bu şekilde kabarsın. Ondan sonra diğer işleme geçeceğim. Şöyle pidelerimin üzerine sürmek için arkadaşlar 2 tane yumurta sarısını ayırdım buraya. Üzerine de şöyle bir yemek kaşığı un ekliyorum. 1,5 yemek kaşığı un ekleyip bulamaç yapacağım. Şöyle suyumu da ekleyip güzelce karıştırıp çok ince olmayacak. Böyle mercimek çorba kıvamında olacak arkadaşlar. Mercimek çorbanın kıvamında olması gerekiyor. Bulamaç yani pidelerin üzerine sürebileceğimiz yumurtalı sos yani bulamaç. Biraz ince oldu. Biraz daha un ekleyeceğim. Evet, şimdi kıvamı iyi oldu. Şöyle sizlere de göstereyim kıvamını. Şimdi hamurlarımız da kabardı. Hemen birini şöyle tekrar altına un serpiyorum ve hemen birini şöyle önüme alıyorum. Ve bulamaçtan sürüyorum arkadaşlar. Şöyle elimle alıp bulamacı sürüyorum. Bunu bir daha süreceğim. Evet. Şu şekilde. Buradan böyle başlıyorum. Önce kenarlarını yapıyorum. Ondan sonra ortasına şekil vereceğim. Şu şekilde şekil veriyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle şu şekilde şu şekilde arkadaşlar. Bunu şöyle tepsiye yağlı kağıdı serdim ve tepsime alıyorum şimdi. Şu şekilde arkadaşlar hemen Diğerini de aynı şekilde yapacağım. Şimdi tekrardan un serpiyorum. Hamur yumuşak, güzel hamur olmuş. Yine üzerine bulamaçtan sürüyorum. Bu bulamaçtan biraz daha süreceğim arkadaşlar tekrardan. Şöyle. Pidelerimi bu şekilde hazırladım arkadaşlar. Tepsiye yerleştirdim. Şimdi üzerine çörek otu ve susam karışımını bu şekilde serpiyorum. Şimdi fırının fişini de taktım, ısıttım. Hemen fırına gönderiyorum. Piştikten sonra görüşürüz. Pideler pişti. Fırından çıkardım. Unuttum. Biraz fazla kızarmışlar. Ama çok güzel oldular. Denemenizi de tavsiye ediyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz kanalımda kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.